Merhabalar. Unexpectedly farklı bir konseptle karşınızda. Artık Koreli yazarların okuduğum kitaplarını sizinle inceleme olarak da paylaşmayı planlıyorum. İlk kitabımla başlıyorum. Bugün size bahsedeceğim kitap Uçabileceğini Hayal Eden Tavuk. Kitabımızın kahramanı tavuk çiftliğinde yaşayan ve her gün yumurtlaması beklenen bir tavuk. İsmi de Filiz. Peki ismi neden Filiz? Çünkü kendi seçtiği bir isim. O da ağaçlar ve bitkiler gibi filizlenmek istediği için kendine bu adı seçmiş. Filiz'den her gün yumurtlaması bekleniyor ama Filiz'in yumurtası çiftçi tarafından her sabah toplanıyor. Filiz'in ise tek amacı bir yumurtanın nasıl civcive dönüştüğünü görmek ve o gelişim sürecini bir anne olarak yaşayabilmek. Bu annelik özlemi bir süre sonra Filiz'i yorgun düşürüyor ve yemek yemesini engelliyor. Yemek yemeyen Filiz bir kümes hayvanı olarak yumurtlamamaya başlıyor. Yumurtlamayınca doğal olarak da çiftçisi artık Filiz'i gözden çıkarıyor. Gözden çıkarılan Filiz'in çiftçi tarafından kümesten çıkarılmasıyla başlıyor aslında ana hikayemiz. Fabul türünde olan bu kitapta annelik özlemine kavuşmak için karşısına çıkan her zorluğa göğüs geren bir tavuğu dinliyoruz. Kitabı okudukça aslında aile nedir, aile olmak için sadece kan bağı mı gereklidir tarzı sorular soruyorsunuz kendinize. Hatta ben kitabı çok kısa bir sürede okumama rağmen zaman zaman böyle bir nefes almak için durup kitabın ana konularını sorgulamaya başladım. Kitabı aldıktan iki buçuk saat sonra bitirmiş olmama rağmen kitabın içindeki konular zaman zaman kapağını kapatıp kendimi sorgulamama da sebep oldu. Bu sorgulamalar sırasında aslında birazcık kitabın yazarını da merak ettim ve hayat hikayesine baktığımda aslında maddi zorluklar yüzünden ortaokulu terk etmiş olan yazarın öğretmeninin kendine verdiği sınıf anahtarıyla sınıf kütüphanesinden faydalanarak liseyi bitirdiğini anladım. Aslında bakıldığında bu tavuğu hepimizin hayatında olan zorluklarla karşılaşan ve bunlara göğüs geren ve cesur kişiler olarak da adlandırabiliriz. Bir kümes hayvanı olan Filiz'in hikayesini okurken aslında Toplumun bize dayattıklarını, koyulan kuralları ve bizim onlara karşı yaptığımız şeyleri çok iyi gözden geçirebiliyorsunuz. İlayda hadi kitabın özetini yap, spoiler da verme diyorsanız açıkçası şunu söyleyebilirim. Toplumun kendine koyduğu kuralları sorgulayan, aynı zamanda bunu kendi aile kurma özlemi için yapan ve anne olma hayalini gerçekleştirmek için bir sürü fedakarlık yapan Filiz'in yürek burkan hikayesi diyebilirim. Yani aslında kitaba başlarken bir tavuk için üzüleceğimi, <laughs> hatta gözlerimin dolacağını düşünmemiştim ama e, buradaki tavuk bir metafor. Aslında kendi ailemizde yaşadıklarımız, toplumda kadın ve annelik rollerinin bize yüklediği şeyleri de göz önüne alarak gerçekten yüreğimin burkulduğunu söyleyebilirim. Beni bu kadar çok etkileyen kitap tabii ki <laughs> dünya tarafından da büyük ilgiyle karşılandı. Milyonlarca sattı ve Kore'de iki bin on bir yılında animasyon filmi de çekildi. Filiz'in tüm yaşadıkları, toplumun tüm baskıları ve kendi hayaline ulaşma çabası içerisinde beni en çok etkileyen sözü sizinle paylaşmak istiyordum. Aynı türden olmanız büyük ve mutlu bir aile olduğunuz anlamına gelmez. Önemli olan birbirini anlamaktır. Çektiğim ilk kitap incelemesi videosunda benimle olduğunuz için teşekkür ederim. Merak ettiğiniz, okumamı istediğiniz kitaplar varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.